Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 641 tane TNT olan dünyamızı artık 1000 yapmaya çalışacağız. Yani buraya 1000 yapacağız. Çünkü gördüğünüz gibi bu kadar TNT koyduk. Tam 3 tane videoda. Bu arada arkadaşlar like atıp kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şu anda 3 aboneyiz. Bu arada arkadaşlar hedefimiz 100 abone şu an, yok 100 abone değil, 1000 abone. Çünkü 1000 abone olduğumuzda ben çok yapacağız. Çok iyi görelim. Evet. İnşallah da arkadaşlar sesler düzelmiştir. Çünkü ses yerini yukarı koydum. Tamam. Şimdi kendimize alalım. 641 olmuştu. Dün kısa video atmıştım bir tane. İzleyenler bilir. Şimdi 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Bir dakika oğlum. Benim 41 tane koymuştum değil mi? Bilmiyorum. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, tamam. 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 ve 700. Tam 700 tane TNT'mizi koyduk. Tam devam ediyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi neyse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir dakika, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 9, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78. Bir dakika arkadaşlar, oyunun sesini alacağım. Şimdiden özür dilerim almadığım için. Kaçtaydım? Kaçtaydım ben? Arkadaşlar galiba 78'deydim. 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 93, şu an 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, yani 800 yaptık. Şu an 300, 200 tane koyduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, şimdi 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, şimdi 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 78, 79, 80, tamam, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. 900 tane yaptık. Şimdi 100 tane de koyup 1000 yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, dur 32, 33, 34, 35, 36, 37. Şuraya yapalım, bir 60-70'e yetişiriz artık. 31'deydik. Kaçtaydık? 35. Dur. 34'teydik galiba. 34'teydik. 34 şimdi. Galiba evet, öyle hatırlıyorum. Yanlış yaptıysam eğer siz sayıyı doğru sayıyorsanız bana yorumlarda söyleyin, ben doğru sayıyı yapayım. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 60, 62, 63, 64, 64, 65 oldu, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 91, 92, 93, 94, 95, 86, 87, 98, 99 ve 1000 tane TNT yerleştirdik. Artık burada arkadaşlar 1000 tane TNT var ve bunu tabelaya yazalım. Hemen tabelamıza yazalım. Arkadaşlar bu arada siz destek verirseniz daha da güzel videolar yapacağım. Zaten biraz da yine video kanala. Şimdi yazalım. Kaç olmuştu? 1000 olmuştu. Evet, tamam. 1000 olmuştu. Yazalım. 80, 2, 3, tamam. TNT. Tamam. 1000 tane TNT'mizi yaptık. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.